Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Pandemi destek ödemesinin ayrıntıları belli oldu. Şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Pandemi tedbirleri nedeniyle bir süredir kapalı olan restoran, lokanta ve kafelere destek ödemesi yapılacağı ilan edildi. Buna göre cirosu 3 milyon lira ve altı olan işletmeler desteklenecek değerli izleyicilerimiz. Ciro kaybı ödemesi 2000 ila 40 bin lira arasında olacak. Ayrıntılar konusunda sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Halkbank kredilerinde öteleme, vergilerde erteleme kararının ardından pandemi tedbirleri nedeniyle bir süredir kapalı bulunan restoran, lokanta ve kafelere bir destek daha açıklandı değerli izleyicilerimiz. Lokanta, restoran ve kafe gibi sektörlerde alınan tedbirler nedeniyle faaliyetleri kısıtlanan 2019 cirosu 3 milyon lira ve altı olan gerçek usulde vergilendirilen ticari işletmelere destek ödemesi yapılacağı bildirildi. Buna göre 2019 cirosu 3 milyon liranın altında olan, 2020'de önceki yıla göre cirosu %50 ve üzeri azalan işletmelere destek ödemesi yapılacak. Ciro kaybının %3'ünü devlet karşılayacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Şart şu şekilde: bir önceki yıla ait cironun %50'den az kazanmışsa, yani %50 bir kayıp sağlamışsa veya %50'nin üzerinde kayıp sağlamışsa, kaybın, yani o %50'lik kaybın %3'lük bölümünü devlet karşılayacak değerli izleyicilerimiz. Ciro kaybı destek ödemesi en az 2000 lira, en fazla 40 bin lira arasında değişecek. Gelir İdaresi Başkanlığı değerli izleyicilerimiz bu konuda çalışmaya başladı. Lokanta, restoran, kafe gibi sektörlerde faaliyetleri kısıtlanan işletmelerin 2019-2020 cirolarına yönelik çalışma başlattı. Buna göre 2019 cirosu 3 milyon lira ve altı olan gerçek usulde vergilendirilen ticari işletmeler, 2020 yılı cirosu bir önceki yıla göre %50 ve daha fazla azalan işletmelerin listesi hazırlanıyor. Bu destekten yararlanma koşulları, kriterleri kararname ile duyurulacak. Ödemeler ise defaten bir seferde yapılacak. Her şirket bir defaya mahsus yararlanabilecek. Bu konuda kararname çıkacak değerli izleyicilerimiz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayımlandıktan sonra koşulları taşıyan işletmelere ödeme süreci başlayacak. Destekten yararlanma koşullarını taşıyan işletmeler Ticaret Bakanlığı internet sitesinde yer alacak. Ciro desteği kapsamında 2000 liradan az, 40 bin liradan fazla olmamak üzere ciro kaybının %3'ü oranında ödeme yapılacak değerli izleyicilerimiz. Bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve lütfen linkini paylaşmayı unutmayınız ki bu konuda herkes bilgilenmiş olsun. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşçakalınız.